Herkese selamlar selamlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün abi dünyanın en iyi Helcurt'unu izleyeceğiz ve bu Helcurt ne kardeşim biliyor musun? Bu kardeşi Türk. Türk Helcurt altı bin beş yüz yirmi dokuz güçle beraber şu anda dünyada bayrağımızı dalgalandırıyor. Evet abi, Helcurt'un gameplay'ini izleyeceğiz, ardından kendimiz oynayacağız. O nasıl oynuyorsa aynı şekilde oyun sergilemeye çalışacağız. Hazır videonun başındayken videoya beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuzda ekranda isminiz bu şekilde çıkmakta. yüz elli bin aboneye çok az kaldı. Abone olup videoyu beğenip inanılmaz bir şekilde destek olabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Burada bu build'ini görüyoruz ve profili altmış altı yıldız, elli sekiz oran. İnanılmaz. Kuşlaması yüksek. on bin maçı var. altmış dört oran, on bin maç. Ciddi bir oran orantı. Ciddi bir oran orantı. Evet, karşılaşmaya birazcık erken bağlandık değil mi? Dakika iki kırktan iki skor almış bile. Aha. Aha burada e, yedi seviye ne ara oldun? Ne ara iki skor aldın? Ne yaptı da rakip bu kadar skor aldın? Gerçekten çok merak ediyorum. Yedi denizini bitirdi. Şimdi alttaki ormana dönüyor. Karşısındaki piklerde sıkıntı bu arada. Bu arada gel, bu sadece Türk bayrağı mı yaptı? Gerçekten Türk mü acaba? Oyunda hiç Türk yokmuş gibi. Öyle hissettirdi bana. Bunlar yabancı oğlum, böyle Türk nicki mi olur? Türk nicki belli olur, güzelsin. Faramis sen bir şerefsin. Bu arada Türk bayraklı yabancı bu. Olsun, bizim bayrağı dalgalandırıyor aslanım benim be. Bundan sonra seni Türk ilan ediyorum. Aha. Kes onu. Kes. Sattı bu. Sattı bu. Sattı. Yedinizin var güzel ama o Cloud seni keser balım. Olsun, güzel bir skor aldın. Bir skor aldın. Eleğim ordu karşı ormancı üstü eşit takas diyoruz biz buna. Halk arasında, halk dilinde. Eşit takasını yaptın, geri doğru çıktın. Mor güçlendirmen çıkacak. Abi Helcurt kahramanını ben çok seviyorum. Çünkü böyle anlık hasarı ciddi seviyede çıkarabiliyor. Gerçekten güzel atabiliyor. Yeri geldiğinde güzel gank atabiliyor. O ormanda oynanmasını en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Turtle'a saldırı. Şu hasara baksana abi. Bir Javit bir Helcurt. Bir Javit bir Helcurt böyle rahat geçiyor. Ayakkabıyı bir tık yanlış yaptı bence. Ee, zırh bot alması daha iyi olur. Kes bunu. Ay hasarı yetmedi. Atla. Çok geç. Çok geç. Çok geç. Hiçbir şey yapamazsın bu arada. Siteni topla oradan. Ormanlarını dönmeye devam et. Abi yedi denizde ilk atladığında kestin kestin kesemedin, sonra sıkıntı olsun. Çok güzel oynadı. Çok iyi. Dikkat abi dikkat. Lemor'a dikkat. Geri çekti, çok iyi. Stack topla. Faramis'ten güzel ulti geldi. Ay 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 ay. W nice oğlum. İçeride kuleden siteni topladım. Novare'yi kestim ve yok kule ilk önce. Güzel güzel. Onu da kestiniz mi? Süpersiniz lan siz. Şu lanet oyunu oynuyorsunuz birader.
İbrahim farkında mısın? Çok farklı seviyedeler. Evet abi şu anda yiyip bitirmesine doğru ilerliyor. Yiyip bitirmesini alacak yedi denizden sonra. Döndüm Blue'ya. Rakibi ezdiler aslında. altı skor almış durumda. yedi denizi var. Yiyip bitirmesi var. Şu anda çok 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 iyi hasarlar çıkartabilirsin diye düşünüyorum. Döndün oraya, orada savaş kokusu var. Faramis'in de var. Faramis'ini öldürtmez seni. Çektim mi Leomord'u? Güzelsin. Çoğu tank Faramis mid yapıyorlar. Bu da ayrı bir strateji. Her zaman rakipte Novaria olduğunda korkmuşumdur ama ben. Gerçekten bana korku salıyor Novaria. Çünkü abi çok anlık güçlü hasarlar çıkartabiliyor. Aha bastın ultini koştun ona derken gitmedi. Koridora dönecek mi? Edit geliyor. Dikkat ona. Tamam dikkat ama kesmesin. Dikkat dikkat güzelsin. Bastım ultine. Yok. Kuleye odaklı oynayacak. Minyon yok kulede. Çıkman lazım. Bastın ultini geri dön. Stein var mı? Nice oğlum. Klona dikkat. Tamam. Güzel. Güzel abi. Takım takım olarak da muazzam oynuyor. Keyifli ama şunun altını çizmek istiyorum. Bu Türk değil. Bu Türk bayraklı yabancı. En azından böyle bir tane Türkiye anımsatan nick olurdu. Tamam yukarıda Yuzong var. Yuzong sana sıkıntı çıkarabilir diye düşünüyorum Helcurt'cum. Dikkatli oyna, oyunu hızlı bitirmeye bak. Şu an dönüyor. Global bir haydi. Taşlaşmayla girebilir dikkat. Pençesini attı. Abi ben Helcurt'a böyle şey e, buz avcısının dağının bilmem ne çarpın çıkmayı, yani mavi çarpı çıkmayı daha çok seviyorum. Daha güzel oluyor. Hem rakibe slow veriyorsun hem böyle içlerinde kaldığında rahat rahat çıkabiliyorsun. Bastın oraya. Ultin var. Aa bu çok kötü. Bu çok kötü, yakışmadı hocam. Ultisini basacak. Şu Novari'yi atlasan kessen. Yok mu? Yok. Burası karışacak. Burası karışacak. Dikkat. Dikkat. Çıktın mı? Ya onun o skill atacağı aslında çok belliydi. Böyle denemek için yapılmış bir şey diyebiliriz buna. Olsun. Ormanlarını dönmeye devam et balım. Erken lord alınması lazım. Rakip bu arada late game'i çok güçlü. Onu da söylemek istiyorum. Sizin takımın da güçlü ama rakip takımın late game'i, game'i daha güçlüymüş gibi hissettirdi. Şu an Cloud'u bekleyecek. Umarım görüş vermemişsindir. Nice oğlum. Tık. Tık oğlum. Çok iyisin. Atla. Edit, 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 dikkat, edit'e dikkat. Onu kestiniz, kestiniz. Susturum var. Zıplatıyor. Çuğdan güzel ölçüye. Vur oğlum. Nice. Gir orada. Çarpın mı yok? Çarpın yok. Oo, red alıp sonra gidebilirsin orada belki. Aynen. Aynen o da öyle düşünmüş. Bu arada Zodiac kostümünü hiç sevmiyorum ya. Special kostüm. Elit pardon. Elit kostümü daha güzel abi. Böyle koşu moşuşu daha tatlı. Abi Helcurt'un meta'ya girmesini çok özledim ya. Roger, Helcurt metası. Ay keşke geri dönse. Tamam güzel. Rakip saldı. En mantıklısını yaptı çünkü erken Lord'u çok rahat tutabilirsin. En fazla bir iki kule verirler üstten alttan. Onun dışında kule vermezler diye düşünüyorum. Orta e, inhibitörü vermeyeceklerdir. Koridor dikkat. Atladın koçum benim. Tek! Çok iyi hasar değil mi ya? Shutdown bile aldı. Hasarı muazzam derecede iyi değil mi chat? Muazzam vuruyor. Bu iyi. Bir de Atlantis kargısı çıktı. Çok iyi. Middesinkiler savaşıyor sanki kimse. Al yukarı kuleyi. Evet alt üst gitti. Ortaya da alırsanız gayet iyi. İnhibitörleri üst kulelerine dayanmış olursun.
Aha dikkat. Dikkat Ço. Çok riskli hamleler yapıyorsun Ço. Aha. Cloud Sec topladı. Az da olsa vurdu. Kulenin patlaması var. Abo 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 abo. Abo yardım takım. Oo! Dostunu satan etik giysin ya. Alt koridoru Yuzong bayağı açtı. Üst kulesine dayanmış durumda. Koştunuz üstüne, kestiniz mi onu? Ultisi vardır ama onun ya. Var mı ultisi? Aynen ultisi var. Edit yardıma geliyor. Seni gördü. Of, çok güzel fokus attı. Tam zamanda şu. Ay ölme ölme. Tam zamanı Faramis nesin lan sen? Muazzamsın be oğlum. Tam zamanda ulti bastı, hayatını kurtardı ya. Koş oğlum oraya, takım arkadaşlarının sana destek ihtiyacı var. Oo! Takımı katlettiler. Lord gider. Lord gider hocam. Bir anda atlasın üstüne. Evet koçum. Zınk. Öldün sen. Oo! Cloud tek attı lan. Bunlar nasıl hasarlar oğlum? Oyun bitiyor. Oyun bitiyor. Koş. Nice. W'nu vur. W'nu vur. Tek. Nice. Onu da kesin. Sattı o. Sattı. Kes onu. Ama kanka senin çar vurmuyor gibi. Oğlum maça bir anda ne oldu? Bu maç buraya nasıl geldi abi? Bu maç buraya nasıl geliyor? Üç imitör, üç imitör koş. Vurmasın o, vurmasın. Vur W'nu. Nice. Tamam. Tamam. Dakika on beşteyiz daha ya. Alt koridordaki minyon dalgası ittirilmeli. Üst koridor Lord'a girilmeden önce ittirmeli. on bir dört dörtlük skor. Atlantis kargısını aldıktan sonra şey almıştı. Hangi eşyayı aldığını unuttum ama son eşyasını satıp ölümsüz kaldı. Bak ince bir ayrıntı çünkü bu maçın uzadığının farkında. Arada kalıp öleceğini de biliyor. Bu sebepten dolayı doğru olan hamleyi yaptı. Şuna tek atamazsın bir tane. Bir tane ona tek atamazsın. Çık geri bak. Ordu geliyor. Çık haritayı göster İbrahim. Bu alttan bir görüş verirsen senin için çok hayırlı olacağını düşünmüyorum Helcurt. Tamam iyi ittir. Mantıklı. Yukarı koridoru ittirdiniz. Şu anda savaşmanız lazım. Cloud yok. Edith de onun yanında. Orada bir Leomord kesilirse görüşünü alın onu. Aldınız. Tamam. Leomord gidici mi? Değil mi? Bas ultini oğlum. Çok, çok güzelsin. Senin attığın ultiyi. Tamam bunu kes, bunu kes, bunu kes. Öldü. Sattı bu, sattı bu. Nice oğlum. Edit, edit, edit. Go. Tamam bu da gitti. Aldın Lord'u. Oy ona dikkat, ona dikkat. Abo bizim Helcurt öldü mü, ölümsüzlük var. Koru onu, onu koru, onu koru. Ay biraz bak tam zamanda Zonya çok güzel oynadı. Çıkar mısın buradan? Çıkar mısın buradan? Hadi ölme ona. Ölme ona. Zenk vur. Vur artık. Vur lan. Al güzel. Ha, geldi seninki. At base. Boş ver oğlum. Ölebilir.
Lord bir ya atsan base ne gerek var ona yani. yüz on seni keser oğlum. Dakika on sekizdeyiz. Aha. Şurada gitti. Ne yapıyorsunuz takım? Ne yapıyorsunuz? Mal mısınız siz? Ee, şu an base'i tutacaksınız. Oğlum senin on bin maçın var lan. Tamam. Şey sattı. Şey aldım. Ee, büyülü kılıç aldı. Dikkatli oyna, dikkatli oyna balım. Dikkatli oyna oraya. Lord geliyor, Lord geliyor. Çok heyecanlı, çok heyecanlı. Dakika on dokuz Lord'u kolay tutulmaz ha. Stack topla ya. Tamam. Irithel vur oğlum, ultini tam za- Ultisi çok önemli senin ulti. Ultini bas. Tamam. Güzel. Atla oğlum. O abi Cloud'un peşinde. Ne yapıyor? Ne oluyor oğlum bu sa- nasıl savaş lan? Aha, aha sattı bu da. Sattı. Nice. Bu da gitti. Tamam. Devam edebilir misin? Güzel mantıklı olanı yapıyor. Şu kovalamayın oğlum. Kovalamayın oğlum. Kovalamayın. İnhibitörleri kaybeden sizsiniz. Minyonlara bak. Gelen minyonlara bak. Adam minyonla V S atıyor ya. Minyon diff. Aha. Ama o dikkat. Bu multi dönecek. E, çok iyi hasar. Ama öyle bir... Uy güzel dodge. Dodge. Şu hala zorluyor. Kesin kesin onu. Onu keserseniz işiniz çok rahatlayacak abi. Abo yediğiniz patladı. Koş oğlum. Bastır oğlum. Bastır oğlum. Koş oğlum. Atladın. Nice. Öldü. Öldü. Güzel. Ay içim nasıl rahatladı o Yuzong önce. Yuzong bir de öyle bir oynuyor ki imansız gibi oynuyor ya. Bayağı iyi de. Alt koridor, üst koridor ittirilmeli, puşlanmalı. Irithel ne yapıyorsun? Gaza mı geldin evladım? Tek. Tam zamanında doğru rüzgar bas. Çocuk Faramis mükemmelsin oğlum. Vurdun. Nice. Aa! Aa! Cana bak. Zonya monya. Ha, tamam ölümsüzüm var. Güzel oğlum. Güzel oğlum. Nice oğlum. Ha, tamam. Arlott dönüyor. Arlott ittirecek de Arlott ittir. Çok iyi. Çok iyi. Ona ulti gelir mi? Yok. Tamam. Güzel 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 güzel. Blue şey red. Red aslında irite alabilir gibi. Alt koridorun yüz on yedi milyon ittirdi. Burası karışacak. Dikkat. Seyim var. Ama artık tek atamıyorsun. Tamam. Hala saldırıyor ya bak sen. Tamam güzel çoğu tekmesi. Sattı bu Leomord ya. Leomord satmasan var ya. Lord gelirken şu hamleyi yapmasan bu oyun daha da uzardı. Tamam yani bu Lord'la büyük ihtimal bitecek abi. Nasıl oynadı az sonra ben oyuna gireceğim. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın abi. Benim oyunumla bu oyunun arasındaki şeyi değerlendirin. Hangimiz daha iyi oynamış? Koş oğlum oraya. Attın ultini bas. Aa ultin yok. Ultin yok güzel tamam kule açtın. Vektör vektör. Vektör. Biter. Biter. Q'un da var. Zıpla arkaya. Arkaya zıpla. Arkasına zıpla.
Senin ben yaptığın hamlenin de, oynadığın Helcurt'un da, anasını, avradını. Bizim orman nerede? Bizimki Blue'da, biz de gidiyoruz. Bu da böyle bir. Bu da böyle bir Murano YouTube. Arkadaşlar şimdiden videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Neden unutmuyoruz? Çünkü videoları beğenmeniz benim en mutlu olduğum şey. Video beğenilerinize bakarak mutlu oluyorum. Ekstra olarak global bir mi daha iyi Helcurt oynuyor yoksa ben mi? Onu da yorumlara yazarsınız. Hadi bakalım.
O ne?
Reis burası ölüm kokuyor. Ufaktan bir bilgilendireyim.
Reis biz ölümün ta kendisiyiz he. Bak bendeki hartlığı görüyor musun?
Oğlum bunlar midi dörtledi, beşledi. Ne oluyor lan? Chat! Bu ne abi, hayırdır bunlara ya?
Kanka sanki, sanki bir tık Murano'yu gördüler gibimsi.
<laughs> Murano'yu gören rakip takım efekti mi diyorsun sen buna?
Canım.
Abi çok riskli ve çok kanser bir maç bizi bekliyor. Çünkü baktığın zaman rakipteki bütün pikler bizi sinirlendirebilecek düzeyde. Güzel çarp attım, az kalsın çalıyordu. Aşağıyı gördün. beş saniye sonra giriyoruz oraya.
Kanka ben bunu tutuyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Bunun neyi var? İlanı var.
Hiçbir şey yok.
Gel abi.
Bas! Güzel bir. Hız ver. Girdin.
Gel.
Tamam reis, çık.
Sanki çıkamadım he?
Vergi. Vergimi kesiyor muyum? Bak bu sen öldüğün için. Bu sen öldüğün için. Niye destek olmadın?
Kes abi.
Anladın mı?
Aynen öyle.
Arkadan ufak bir giriş yapıyorum reis şöyle. Ufak bir giriş ama.
Neden arkadan?
<laughs> Çok güzel.
Neden arkadan olduğunu anlat.
<laughs> Neden arkadan? Çünkü arka kapıcıyız. Neyse orada sıkıntılı bir tip var.
Kanka.
Atladı bana, doşladım. Atladı doşladım. Bak görmeden söyledim. Neyse o sana saldırıyor.
Kanka tipi kes.
At pençeni oğlum. Ne oldu lan? Ha, ha, öyle diyorsun. Reis.
Kanka. Smite attı bana.
Ben de onu attım. Reis, reis.
Gireyim mi sana?
Gir, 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 gir. Gireyim mi ne?
Çok iyi girelim.
Onu sokayım. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Pardon, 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 pardon.
Kanka içinden ama sakın bana, sakın bana çık deme.
Çıkma. İçimde kal. <laughs> Doyamadım.
Daha fazla kalamam.
<laughs> Kalman lazım. Doyamadım. Bir daha gir. Güzel abi.
<laughs> Beyza
Abi takımın beş beş skoru var. dördü bende. Harika bir başlangıç yaptık. Ya onu bırak, onu bırak, onu bırak.
verdim verdim devam et. Gol.
Onu bırak oğlum. Gel la gel.
Ölmesin la kardeş.
Ölsün ölsün bırak. Hop bir anda bunu gördüm. Bam diye. Bam diye. Bam.
Kanka bu kim? Bu sapı al buradan.
Döndüm. Kes bunu.
O ne? O hasar ne?
Reis. Dikenlerim dikenlerim batıcıdır. Oynat bakalım yedi sıfır. Aa bu kim? Oğlum bak ben kasmış bir Helcurt'um. Öyle diğer Helcurt'larla karıştırma. Al bunu.
Girsene sen şuraya. Gir gir.
Reis. Abartmasak somu.
Gir sen gir gir. O nasıl giriş abi?
Tamam reis. Reis girdim çıktım işte. Bu. Reis dodge'ladım bunu.
Kanka. Kanka ben kaldım sanki ha.
<laughs> Reis <laughs> kalmadın, ışından bana attın çıktın, bu kadar ya. Argus'a bu arada dehşet bir buff geliyormuş. Onun da sinyallerini size vereyim. Benim canı fullersen sevinirim.
Gel.
Gitmeden bas. Güzel, <laughs> tamam.
yirmi saniye sonra
Evet abi.
girebilirim. Ona göre atla zıpla hoplandım mı?
Hop.
Kanka bu Argus ne yapıyor ya? Şunu oynasana ya.
<laughs> Reis ultilerini aldım. Rahat oyna.
Kanka birazdan şu ultiyi basıp tamam mı?
Evet.
Argus'la göz göze birebir temasta bulunmanı istiyorum.
Birebir temasta mı?
Tabii.
Tamam.
Karanlıkta ama böyle.
<laughs> Karanlıkta. Etrafı ışıkları söndüreceğim.
Kanka. Oğlum ben gerçek Murano bana oynamayın.
Bu kim abi? <laughs> Tamam tamam gördüm.
Hiç gördün mü detayı?
O zaman ben senin için bu atını kaçıran eşekli hırsızı kesiyorum. Bak senin için bu.
Bunu bir kestim. Oy.
Senin için.
Reis senin, senin soktuğun diken çıkmıyor ha.
<laughs> Reis benim dikenler birazcık aşısız.
<laughs>
Aşısı daha yapılmadı. Kuduz eder, dikkatli oynayın.
Oo, ilk defa bir A D C'miz fitlemiyor. Gayet iyi.
Bakayım ya derecemize. bir sıfır üç gayet iyi. Bir de bunu Layla ile başarmış olması. Karşıda Kufra varken hiç ölmemiş abi.
Helal olsun.
Gayet başarılı.
Kanka Blue'yu çaldım.
Harikasın. Sanki ama altında mor bir halka yok gibi.
Görünmüyor o sende. Ben de aldım ben. Kanka arkadan geliyor bir cisim.
E gelsin.
Girsene şuraya ya. Ben çok sinirlendim bu arada. Kanka.
Reis sakin ol. Reis can basar mısın?
Basıyorum.
Ananın. Babalar sözünü tutar.
Bir bastım.
Çık. Çık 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 çık. Harika oyun. Nasıldı abi?
Sen var ya iyi sokuyorsun.
Reis dikenlerim dikenlerim. Bak ne asistim var ne ölmüşüm. on bir skorda katkım var.
Peki seni kurtaran neydi biliyor musun?
Neydi?
İçine girdiğimde sana verilen bir ilham var.
Kim olduğunu bilmiyorum. Yakından bir tanışma yaşayalım istersen ondan.
Kanka.
<laughs> Oğlum adam ultiye basamadan öldü. Ultim var mı? Ultim var mı?
Olmaz mı?
Ver. Doşladım bunu. <laughs> Onu satayım, adam yok oldu. Şunun kaçışına bak bak. He. Doç. Güzel. Size Lord almam.
Sana neden girdim? Neden girdim biliyor musun sana?
Neden?
Asist için de vermedi ya.
<laughs> Her giren asist alamaz.
<laughs> Kanka bu arada kırk saniye var ultime.
Ne kırk abi?
Şuradan bir yerden kufra at. Anı. Ko bismillahirrahmanirrahim. Ağzımı daha yeni açtım.
on saniye sonra. Oynasana ya.
Kanka bir saniye ya. Sakin, relax. Ultime geldi mi?
Bekleme sen gir, ben sana gireceğim arkadan. Rahatta kal.
Öyle diyorsun.
Tabii canım. <laughs>
<laughs> Reis tank teklemeye çalışıyoruz. <laughs>
Rahat ol. Bastığım, şu bastığım canı kes kanka.
Adeta ayaklı bir base. Lan red'i aldık.
Kararsız Angela'yım ben ya.
Kufra sağ çaldan alt, alttan atıyor.
Şu Kufra'ya gelsene kanka. Bunu kendini ne sanıyor bu ya?
Kanka.
Gelsene şuraya. Ölüm herhalde. Oo.
Oy!
Oo.
Oy güzel manyak. Sal sal sal. Sal lan.
Haşi.
Bam! Babalar vahşi atar. Oy Allah lan öleceğim. Bir daha bir daha bir daha.
Yok. Basıyorum. Kanka ultim bile var. Base'e gir. <laughs> O ne? Reis. Reis.
<laughs> Oğlum on dokuz bir on dokuza sıfır oynuyordum. Adama en az iki K gold gitmiştir biliyor musun?
Kanka bu arada sen istemesen ölmeden otuz kilo alırdın.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Evet, tam olarak bunu yapabilirdim ve ölmeden az önce vahşi attık. Hatırlıyor musun? Yayında bir, bir tane adam ölmeden vahşi at. Hatırl- hatırladın onu.
Evet.
Hatırladın.
Layla'ya girdim bir tur.
Bir turlaylaya girdin. Gayet iyi. İyi tercih. İyi tercih.
Bana girmiş olmaz.
Lan ne yapıyorsun sen burada? Burada nereye geldin? Minik. Güzel abi, bunu da kestik. yirminci skorumuzu aldık. Kanka Lord'a giriyorum, bitiriyoruz. Okey misin bu konu hakkında?
Tabii canım. yirmi saniye sonra ultim dönüyor zaten.
Tamam. Tamam. Bana da bırakın lan.
Ben
Oğlum niye ona girdin?
kanka ona girmeyi seviyorum.
<laughs> Layla base'den çıkarmıyor oğlum.
O ne kanka? Ne izlemiş?
E bitti oyun. <laughs> Lord'u bekleyeceğiz. O zaman ben bir efekt veriyorum bize. Hoş bir aurora.
Kanka, hani sen yalnız kalacaktın?
<laughs> Yalnız kaldım abi. Ah. <laughs> Evet abi, harika, eğlenceli, muazzır medeniyetler seviyesine ulaşmış bir babalar oynar. Güzeldi bence ya. Okey bence. Bu maç süperdi. Ee, umarım eğlenmiş, güzel, kayıp, güzel, keyifli vakitler geçirmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.